Bir zamanlar birçok sürücünün yakıt tasarrufu için tercih ettiği L P G'ye son günlerde yaşanan akaryakıt zamları dolayısıyla yeniden dönüş başladı. Benzinli araçlarda yüz kilometre bazında üç yüz seksen lira yakıt kullanımı olurken, L P G'li araçların aynı kilometrede iki yüz lira yakıt kullanması ve yüzde elliye yakın yakıt tasarrufu sağlaması vatandaşların ilgisini de her geçen gün arttırıyor. Galericilik yapan Bahattin Kara, L P G'li araçlara daha çok talep olduğunu ifade ederek, ortalama yüz kilometrelik bir yolda benzinli bir araca göre L P G'nin daha az yakıt kullandığını söyledi.
Sıfır araçlar olmadığı için bayilerde illaki ikinci el araçlara talep daha fazla. Fiyatları her geçen gün daha da çıksa dahi talep gün geçtikçe daha da artıyor. Ama gel gelelim sıfır araç Türkiye şartlarında olmadığı için sıra beklemeyelim, ikinci eliyle bir şekilde idare edelim diye çok müşterimiz bu mantıkta ilerliyor. Ya da bütçe meselesi. Yani sıfır araçlar bir milyonun altında bir araç emsal olarak binebileceğiniz bir C segmenti araç kalmadı. O yüzden ikinci el araçlar daha çok talep görmeye başladı. Son üç senedir diyeyim artık, iki buçuk üç senedir. iki buçuk sene önce yüz altmış yedi milyardı Toyota Corolla otomatik. Şu anda bir milyon iki yüz herhalde. Yani siz artık ortalamasını siz çıkarın. Dövize göre en az beş kat daha fazla prim yaptığını düşünüyorum. Ülkemiz şartlarında hibrit araçlar olmadığı için elektrikli. O yüzden L P G'li araçlara daha çok talep var. Çünkü L P G fiyatlarından dolayı herkes cebini düşünmek zorunda. Ama genel anlamda yeni araçlara L P G uyumu çok olmadığı için mecburen onlar benzinli ya da dizel olarak devam ediyor. Hibrit araçlar da her geçen gün bence çok farklı markalar, isim vermeyeyim, yeni yeni markalar arabalarını üretiyor. Hibrit araçlar gün geçtikçe çoğalıyor. Yani on yıl sonra bence hibrit araçlar Türkiye genelinde değil, Muğla şartlarında demeyeyim, her gün sokaklarda görebileceğiz. Ama şu anda L P G montajı yapan arkadaşlarım da aynı fikirde. Ortalama dört kat daha fazla arttığını söylüyor işlerin. Bu da benzine ve mazota gelen zamlardan dolayı. Benzinli bir araç ön sürelim. Benzinli araç ortalama on litre yaktığını düşünürsek yüz kilometrede otuz sekiz lira litre fiyatı, güncel fiyatı aşağı yukarı üç yüz seksen liraya yüz kilometre yol kat etmiş olur.
L P G'li araçta, yani L P G'ye dönüşüm yapılmış araçta benzinli araç on litre yakıyorsa L P G'li araç aynı araç on iki litre yakar L P G'de. yüzde yirmi her zaman bütün araçlarda L P G daha fazla yakar litre bazında. Litresi L P G'nin ucuz olduğu için, yani on altı lira güncel fiyatı, ortalama üç yüz seksen liraya benzinle gittiğiniz yolu L P G ile iki yüz liraya gidersiniz. on altı liradan hesaplarsak on iki litreyi ortalama iki yüz bin lira, iki yüz T L fiyatı vardır. Dizel araçlar ise günümüzde dizel araçlar ortalama onlar da on litre baz alalım. otuz yedi otuz sekiz lira civarında. Benzinli arabayla dizel araba arasında fiyat farkı çok kalmadı eskiye nazaran. Şu anda benzinli araçların alternatif çözüm olarak L P G dönüşümü var ama dizel araçların L P G dönüşümü olmadığı için dizel araçlar talep bir tık azaldı. Artık L P G dönüşümlü araçlar tercih ediyor müşterilerimiz. Bu da akaryakıt zamlarından ya da şu şekilde diyeyim, akaryakıt fiyatlarının yüksek artışından dolayı vatandaşımız bir şekilde bütçesini düşünmek zorunda kalıyor mecburen.